Evet, bugün Kale showroom'undayım. Eve baştan aşağı yenilik lazımdı, o yüzden tabii Kale'ye geldim. Benim için en önemli yer evde mutfak. T bir porselen tezgah. Çizilmiyor, yanmıyormuş ve aynı zamanda leke tutmuyormuş. Türkiye'de üretilen ilk ve en büyük porselen plaka. Kale Sinterflex. Kesin şöminenin etrafına çok iyi gider. Banyo deyince akla ilk hijyen geliyor. Bu yüzden Kale Banyo. Smart hijyen özelliğine sahip Kale Banyo ürünleri bakteri oluşumunu önlüyor ve kolayca temizleniyor. Banyonun keyfini çıkarmak da bana kalıyor.